الشاهين. لمتى سنظل رقودا نغرق في النوم ونشخر، وعن الآذان نصم ونغمض كي لا.
Kardeşlerim, bir adam bir gün İbn Abbas radıyallahu anhu'ya geliyor, umre ile ilgili bir soru soruyor. Ve İbn Abbas da kendisine konu ile ilgili bir hadis söylüyor. Diyor ki bu konu ile ilgili Allah Resulü şöyle buyurdu. Fakat bu adam buna karşılık olarak şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki fakat diyor Ebu Bekir ile Ömer böyle demediler. Hadise karşılık olarak bu cevabı veriyor. İbn Abbas radıyallahu anhu diyor ki vallahi ben sizin başınıza gökten taş yağmasından endişeliyim. Korkuyorum. Niye? Çünkü ben diyorum ki Allah Resulü böyle dedi. Sen diyorsun ki Ebu Bekir'le Ömer de böyle dedi. Nisa suresi 60. ayetin nuzul sebebinden bahsettik. Dedik ki adam münafık önce Allah Resulüne gitti. O bir karar verdi. Sonra kime gitti? Ebu Bekir'e gitti. İşte bununla kafir oldu. Niye? Çünkü Allah Resulü Aleyhisselam'ın verdiği hükmü beğenmedi. Veya onun verdiği hükmün dışında başka bir hüküm aradı kendisine. Kime gitti? Tağuta mı gitti? Herhangi bir kafire mi gitti? Bir kahine mi gitti? Bir büyücüye mi gitti? Hayır. Ebu Bekir'e gitti. Ama bununla kafir oldu güzel kardeşim. Burada da aynı şey var. İbn Abbas onun için diyor ben sizin başınıza taş yağmasından korkuyorum. Yani ben sana Allah Resulü böyle buyurdu diyorum. Sen bana diyorsun ki Ebu Bekir'le Ömer böyle dedi. Kardeşlerim, bu bizim aklımızda, gönlümüzde yer etmesi gereken bir esastır. Hocanız size bir söz söyleyebilir. Önderiniz, aliminiz, başınıza koyduğunuz cemaat lideriniz size bir söz söyleyebilir. Mutlak anlamda onun sözünü şeriate sunmak zorundasınız. Eğer onun söylemiş olduğu sözün zıttına bir söz bulursanız, kitapta ve sünnette hocanızın sözünü bir tarafa bırakacaksınız, liderinizin sözünü bir tarafa bırakacaksınız ve Allah'a ve Resulüne itaat edeceksiniz. Yani bunu toplumumuzun her kesimine uyarlayabiliriz şu anlattığımız rivayeti. Kendini tevhide nispet eden cemaat misin? Sana da uygundur bu. Eğer senin hocan şeriate muhalif bir söz söylüyorsa, haram olan, günah olan, caiz olmayan herhangi bir konuda, velev ki bir de bu küfür ise, senin hocanın söylediği küfür ise, eğer ki sen şeriatın nassını bırakıp hocanın sözüne gidiyorsan, o daha iyi bilir diye, tevilini bizden daha iyi anlar diye, sonuçta ciltlerce kitap yutmuştur diye herhangi bir gerekçeyle şeriatın sözünü bırakıp hocanın sözüne gidiyorsan, Başına taş yağmasından endişeli bir durumda olman gerekiyor. Her an başına taş yağabilir. Kafir olanlar bununla kafir oldular işte. İmanı zandan ibaret olan o Nisa suresi 60. ayette bahsedilen münafık bununla küfrünü açığa çıkarttı işte. Allah Resulü'nün değil, Ebu Bekir'in hükmünü istedi. Var mı Ebu Bekir radıyallahu anhudan şu an günümüzde şu toprak üzerine basan daha hayırlı bir ayak? Var mı? Gösterebilir misiniz Allah Resulü'nden sonra? Buna rağmen adamın küfrü bununla açığa çıktı. Sen hocandan bahsetme bana. Şeyhinden bahsetme bana. Veya yine tarikatlar. Bakın biz sizin yaptığınız amellerin şirk olduğunu söylüyoruz. Neyle söylüyoruz? Ayetle, hadisle söylüyoruz. Senin hocan ilim sahibi olabilir. Şeyhin ilim sahibi olabilir. Ama diyoruz ki şu sözü küfürdür. Bakın şu ameline, şu sözüne şeriatın şu nassı muhaliftir. Zıttır, aykırıdır. Dolayısıyla sen ne yapıyorsun? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın veya Rabbimizin o hükmünü bırakıyorsun. Şeyhinin sözünü alıp onunla yol almaya devam ediyorsun. Ve senin imanın da ayet gereği zandan ibaret olmuş oluyor. Yani sen iman ettiğini zannediyorsun hala. Sen belki Müslüman olduğunu zannediyorsun ama yok. Elinden gitmiş. Niye gitmiş? Çünkü sen şeriatın sözünü bıraktın da hocanın, şeyhinin sözünün peşine düştün. Yöneticiler için de aynı şey geçerlidir. Veya o yöneticilere tabi olan sözde kendisine Müslüman diyen şu toplum için de aynı şey geçerlidir. Eğer siz kendinize Müslüman diyorsanız sizin imanınız zandan ibarettir. Siz öyle zannediyorsunuz. Niye? Çünkü siz Allah'ın verdiği hükmü bıraktınız, yerine getirilen beşeri hükümlere tabi oldunuz. Allah'ın şeriatını bıraktınız, onu ona muhalif olarak, onu iptal ederek, ilga ederek onun yerine getirilen başka bir şeriate tabi oldunuz. Dolayısıyla siz iman ettiğini zannediyorsunuz. İmanınız zandan ibarettir. Siz asla iman etmiş değilsiniz bu haliniz üzere.